Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, veteriner kliniğinde ve hayvan bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Ah, abla şuraya sarabiliriz.
Merhabalar. Ee, şey doktor kliniği neredeydi?
E, düz ilerleyin, hemen önümüzde.
Sağ olun. Hadi gel kardeşim.
Bura bura.
Hı. Merhabalar.
Merhaba.
Biz kedimizi e, getirmek için geldik.
Tamam, daha önce bir randevu yapmış mıydınız?
Evet. İki gün önce randevu yapmıştık.
Ee, tamam. <coughs> Ee, lütfen çıkartınız onu kapından. Abla çıkarsana.
Tamam. Sakin, sakin. Ay.
Koyayım şunu da, tamam.
Tamam.
Ay sen ne kadar tatlı bir kedisin.
Tamam.
Şimdi ona bak, bir iğne yapacağız.
İyi olacak mı?
İyi olacak.
Şey ismimiz yazıyor mu?
Ha?
İsmimiz yazıyor mu?
İsmimiz?
Kardeşim ve benim ismim yazıyor mu bilgisayarda? İki gün önce rezervasyon yaptı.
Evet yazıyor. Şimdi yapacağız iğneyi.
Korkmana gerek yok minnoşcum.
Hemen ona bir kap verelim.
Ay limoncuğum.
Yemek yerken yapacağım.
Limoncuğum ben senin yanındayım.
Oldu, bitti. Şimdi tüylerini taramak lazım. Bu arada siz bu kediyi çok taramışsınız ve habire habire şu yerini taramışsınız. Öyle yapmayın, kedinin tüyleri zarar görebilir.
Ay özür dileriz. Hiç bilmiyorduk.
Önemli değil.
Yeni öğrendik.
Şimdi yeni bir evcil hayvan sahiplenmek ister misiniz?
Ee,
Evet abla, lütfen. Lütfen. Lütfen abla.
olmaz.
Abla lütfen.
Of tamam.
Yes. Hem limonun da arkadaşı olur.
Ee, kedi, kedi olsun ya.
Şurada bir kedimiz var. Kuş var ve köpek var.
Kedi olsun bence.
Hadi bakalım. Gel bakalım. Sahiplenmeyi çok istiyordu zaten.
Tamam.
Ay.
Limon tamam. Tamam. Ben buradayım Limon.
Şimdi
Ben buradayım.
koyalım. Ee, tanıştıralım mı?
Evet tamam, bırak tanışsınlar, bir koklasınlar.
Birbirlerini sevdiler galiba.
Şimdiden.
Şu kurabiye kaç T L? iki yüz minik buyurun. Abla şundan aldım kedi kurabiyesi. Onun için bir kap da verebilirim.
Aa, aa zaten iki tane varmış. Ne tesadüf.
Bu da elli minik buyurun.
Yesinler bir güzel iki arkadaş.
<laughs> Ee, bir şey diyeceğim. Ee, bir köpek daha sahiplenebilir miyiz?
Yuh ama ya.
Ee, bilmiyorum yani. Şu iki yavru kedilerle bence büyük bir köpek anlaşamaz. Ama istiyorsanız alabilirsiniz.
Hayır saldırır ya. Hayır saldırır. Yapmayalım.
Bir şey olmaz ya, alalım.
Çiu. <coughs>
Alalım alalım.
Tamam o zaman. Burada kal. Tamam.
Ee, anlaşamayacaklarmış.
Bu arada bu güzel kedinin ismi nedir?
Hı?
Bu güzel kedinin ismi nedir?
Siz koyabilirsiniz.
Duman.
Duman, tamam.
Duman ve limon.
Merhaba.
Ay.
Kanka sen git, ben alırım. Merhaba, biz en son rezervasyon ettiğimiz o gri kediyi alacaktık da.
Tamam.
Heh, gel bakalım.
Ah. Siz mi rezervasyon etmiştiniz?
Ee, e, ben bilmiyorum. E, danışmaya soracağım. E, evet, onlar rezervasyon etmişti. Gel bakalım. Ay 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 ay.
Tamam Limon, sakin ol.
Gel. Gel. Meow meow.
Tamam Limon, sakin ol. Şey, ikisi çok iyi anlaştı. O yüzden ayıramıyoruz.
Aa, o zaman ben bir köpek alacağım. Gel bakalım. Senin ismin köpek olsun. Telefon numaranızı alabilir miyim? Belki anlaşabiliriz.
Ee, tamam.
<laughs>
sıfır sıfır beş yüz otuz iki dört yüz kırk.
Oo, tatlı köpek. Tamam. Tamam. Bay bay.
Bay bay. İyi günler dilerim.
İyi günler. <laughs> Gel oğlum, sakinleş. Ee, kedi maması yedi.
İkinizi yiyeyim böyle.
E o zaman biz gidelim.
Merhaba.
Ee, merhaba.
Bu iki kedi de benim.
Nasıl?
Hey Limon, şu kedi sizin olabilir ama Limon bizim çocukluk kedimiz.
Limonu alamazsınız.
Olabilir.
Alamazsınız.
Ama benim ismim de Limon ve onun eski sahibiyim.
Hmm, çok inandık biz de.
Aslında olabilir çünkü çocuktan bahçede oynarken ondan ben bu kediyi istemiştim ve o bana vermişti.
Ne dedin sen?
Evet. Şimdi kedimi almak istiyorum. Hayır, onu vermek istemiyorum. Ama o benim kedim. O benim kedim dedim. Verir misiniz?
Duman da kırıyor onu.
Duman ne? Duman kim oluyor ya? Benim kedim. Lütfen verir misiniz?
O bizim kedimiz.
Lütfen. Korumalar.
Tövbe estağfurullah.
Abla.
Ben o kediyi asla vermeyeceğim.
Ha. Korumalar ne yapacağınızı biliyorsun. Biz bundan yıkılacağımızı mı zannettin?
Limonu vermeyeceğim de değilsen vermeyeceğim, anladınız mı?
Evet, limonu vermeyeceğiz. Arkamıza geçin. Sen de. Kalk hadi.
Ben veterinerim. Limonun yasal kimliği yok mu? Hemen bakalım sistemden. Ona verelim. Hemen bilgisayardan bakalım Limonun yasal kimliğine. Sahibi kimse ona verilecektir kedi.
Bakıyoruz. Sahibi Limon bu veteriner kliniğinde yok. Araştıramadım.
Limonun kimliği var.
E, tamam.
Varmış.
Bakalım. Hmm. Limon sizin kediniz.
Sorun kapandı. Alın kedinizi.
Hey, sorun kapanmadı aslında.
Yasal sahibi o ama yapacak bir şey yok.
Ama ben bir kedi sahiplenmek istiyorum ve...
O zaman başka bir kedi verelim size.
Hayır, veremeyiz.
Tamam, şu...
Hayır.
Limon olmaz.
O zaman ben de şu gri kediyi sahipleneyim.
Köpek verelim.
Ku- kuş olur.
Köpek yok.
E, kuş var.
Tamam, kuş olur.
Şurada bir kuşumuz var.
Tamam.
Tamam, sorun kapandı.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben hiç teşekkür.
Gidelim korumalar.
Ben hiç teşekkür edemem valla.
Kibar olmak her zaman iyidir.
Evet. Cik cik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Yeni videolar için her zaman like atın. Görüşürüz.
Ve abone olun.